Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yine parabol konusu ile ilgili farklı soru çözümleri yapacağız. Parabol önemli bir konu. Hem gerek grafik yorumlama gerekse denklem olarak farklı tarzda sorular karşımıza gelebilir. Şimdi parabolün grafiğinden yararlanarak biz parabolün denklemini elde edeceğiz ve bizden istenen değeri bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar burada parabolün x eksenini kestiği noktalar bu şekilde arkadaşlar bize verilmiş. Buna benzer bir soru arkadaşlar daha önce ifade etmiştik. Köklerini biliyorsak parabolün denklemi fx eşittir a çarpı x eksi x1, yani eksi eksi artı yapar. Artı 1 x eksi 7. Buradaki a'yı zaten pozitif bulmamız lazım ki çünkü kollar yukarı bakıyor. Peki a'yı nasıl bulacağız? Artık x yerine 0 verdiğimizde eksi 2'den geçmiş. Çünkü zaten hani parabolün 3 tane katsayısını bilmediğimiz için 3 tane noktasını da bilmemiz lazım burada. 1, 2, 3 tane noktasını bilmiş oluyoruz. Y ekseni üzerindeki noktaların birinci bileşenleri 0 olduğu için x yerine 0 yazdığımız eksi 2'den geçmesi gerekiyor. Eksi 2'den geçmesi için de arkadaşlar x yerine 0 yazdığımızda 1 olur. X yerine 0 yazdığımızda eksi 7 olur. Eksi 7a eşittir. Kaçtan geçmesi gerekiyor? Eksi 2'den geçmesi lazım. Bu nedenle a eşittir 2 bölü 7 olur. Doğru mu? A eşittir 2 bölü 7 olur arkadaşlar. Burada getirip yerine yazarsak şimdi artık parabolümüzün denklemi. Yani artık biz tabi bu çarpandan ayrılmış halde burada bulacağız. Çünkü açmamıza gerek yok. Bizden zaten bu değer isteniyor. Bu değeri bulduk mu sıkıntı yok yani. Direkt yapabiliriz oradan. Şimdi burada x yerine f5 isteniyorsa arkadaşlar artık x yerine 5 yazacağız demektir. Normal aslında fonksiyona dönüyor. Yani sonuçta parabol ikinci dereceden polinom fonksiyonu aslında yani. Bakıldığında doğru mu? Yani aslında belli bir şeyden sonra polinom fonksiyonların özelliklerini kullanıyoruz. 5 1 daha 6. 2 bölü 7 çarpı 6 çarpı 5'ten 7 çıktı eksi 2. 2 kere 2 4, 4 kere 6 24, yani eksi 24 bölü eksi 24 bölü 7 olarak buluruz. Zaten 5 noktasında eksi bir değer alması gerekiyor değil mi? Bak 5 noktası burası. Bu şekilde eksi bir değer alması gerekiyor. Evet, ilk köşe taşı sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Diğer sorularımıza bakalım.
Evet, bu sorumuza tamamen aynı arkadaşlar. Yani fx eşittir. Kesinlikle ne yapacağız? Köklerimiz yani a x artı 6 x eksi 1 olacak buradan. X yerine 0 verdiğimizde eksi 12'den geçmesi gerekiyor. X yerine 0 verelim. X yerine 0 verirsek a çarpı 6 çarpı eksi 1. Buradan eksi 12 olması için arkadaşlar sadece a'nın bunun eksi 12 olması için a'nın 2 olması gerekiyor. Zaten doğru yukarı bakıyor değil mi? Yani kolları yukarı. O yüzden fx eşittir. Biz de aslında bize verilen grafikten anlamamız gereken denklemimiz, bulmamız gereken denklemimiz 2 çarpı x artı 6 çarpı x eksi 1'miş. Şimdi f3 soruluyor. X yerine 3 yazacağız. 2 çarpı 3 6 daha 9. 3'ten 1 çıktı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 9 36 şeklinde olacaktır. Yine benzer bir durum söz konusu. Yani burada yine fx eşittir. Ne olması gerekiyor? X artı 3 tabi çarpı a var burada. Onu unutmamamız lazım. Bir de x eksi 1 olması gerekiyor arkadaşlar. Burada a'yı negatif bulmamız gerekiyor. Çünkü kollar aşağıya bakıyor. X yerine 0 verdiğimizde 3a eksi 1 tabi çarpı şeklinde eşittir 6 olması lazım. Bu nedenle a eşittir eksi 2 olur. O halde a eksi 2 ise burada x yerine eksi 2 yazacağız. Ama burada tabi dağılma özelliği uygulamak zorundayız artık. Çünkü neden dağılma özelliği uygulamak zorundayız? A artı 2b artı 3c'yi soruyor bizlere. Eksi 2 dağılma özelliği uygulayacağım. X kare eksi x artı 3x 3 kere eksi 1 eksi 3 şeklinde olacak. Buradan dağılma özelliği uygularsak eksi 2x kare eksi x artı 3x de eksi 2x yani artı 2x eksi 2 ile çarparsak eksi 4x eksi 3 eksi 2 ile eksi 3'ü çarparsak artı 6 olacaktır arkadaşlar. Şimdi ne diyor? A eksi 2 artı 2b yani eksi 8 artı 3c yani 3 kere 6 18 şeklinde. Eksi 2 eksi 8 de eksi 10. 18'den 10 çıktı. 8 olarak buluruz arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Y ekseni üzerinde y eşittir parabolü verilmiştir. TAB eşkenar üçgenin alanı 3 kök 3 birim kare olduğuna göre parabolün denklemi nedir diyor. Şimdi eşkenar üçgenin alanı biliyorsunuz a kare kök 3 bölü 4 idi arkadaşlar. Bu kaçmış? 3 kök 3'müş. Şimdi burada kök 3'ler sadeleşti. A kare eşittir 4 kere 3 12 olur. A eşittir arkadaşlar buradan 2 kök 3. Demek ki bir kenar uzunluğu arkadaşlar 2 kök 3'müş. Şimdi T tepe noktası ise demek ki y eşit, x eşittir 0 doğrusu yani y ekseni demek ki simetri ekseni. O halde arkadaşlar Burası kök 3 birim. Burası kök 3 birim. Demek ki şuralar bakın A noktası eksi kök 3, B noktası da kök 3. O halde arkadaşlar parabolün kolları aşağı bakacak. Evet. Ve kökleri de kök 3 olacak. Burada da arkadaşlar ne olur burada? Zaten direkt bu oldu ortaya çıkıyor. Doğru mu? Yani başka türlü olmaz. Yani burada diğer tarafa attığımızda x kare eşittir 3 olur. O da artı eksi kök 3 olur. Evet, parabolün grafikleri verilmiştir. T1, T2 18 olduğuna göre A eksi C farkı kaçtır diyor arkadaşlar. Yani burada tabi bakıldığında bu parabollerin simetri eksenlerini x eşittir 3 doğrusu olduğunu görüyoruz. X eşittir 3 doğrusu. Yani burada x eşittir 3 doğrusu arkadaşlar simetri ekseni olacaktır. Şimdi bu nokta demek ki tam orta nokta olduğundan dolayı burası 18 ise madem 9 birim burasıdır. 9 birim burasıdır arkadaşlar. Bu şekilde. Ve bunların kökleri de aslında 0'a 6'dır. Doğru mu? Bu şekilde. Yani 3 verdiğimizde 9'dan geçecek. 6 verdiğimizde de 0 verdiğim bir de köklerimiz aynen x parantezini alacağız. Bir tane 0 olacak. Yani şöyle söyleyeyim yani x parantezini aldığımızda ax artı b burada 0 ise burada x 6 olacak arkadaşlar. Yani ya x 0 olabilir veya x 6 olabilir. Doğru mu? Kök 6 çünkü. Yani x eşittir eksi b bölü a buradan arkadaşlar 6 olacak. Yani aynı şekilde x eşittir eksi d bölü a c de 6 olacak arkadaşlar burada. Ayrıyeten bir de 3 verdiğimizde 9 ve eksi 9'dan geçecek. Yani burada fx yukarı baktığı için x verdiğimizde 9a artı b eşittir 9 olacak. Aynı şekilde ve 9c artı d eşittir eksi 9 olacak arkadaşlar buradan. Bu şekilde bu bilgilere bakarak şimdi a eksi c'nin ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi burada simetri ekseni her iki parabolün de aynı olduğu için b ve d değerleri aynı olacaktır. Burada hani aslında b ve d değerleri aynı. A ve c değerleri birbirinin zıttı yani, değil mi? Zıt işaretlisi. O yüzden taraf tarafa bir çıkarma işlemi yaptığımızda şu denklemde b ve d'ler birbirini götürür. 9 parantezinde arkadaşlar a eksi c gelir. 9'dan eksi 9 çıkarsa 18. A eksi c'nin de buradan 2 olduğunu görüyoruz. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Şimdi fx parabolü verilmiştir. Fx artı 3'ün eşittir 0 denkleminin kökler çarpımını istiyor bizden. Yani burada kökler çarpımı arkadaşlar ne olacaktır? Hani burada fx bu şekilde elde edersek işte a x artı 1 ve x eksi 4 şeklinde. X'e 0 verdiğimizde eksi 8 olması gerekiyormuş. X'e 0 verirsek bu gitti. Bu gitti. 2 olacaktır. Yani burada 2 çarpı x artı 1 ve x eksi 4 olacaktır arkadaşlar. Burada şimdi x'e x artı 3 yazın diyor. Yazalım. Yazılsın. X artı 3 yazarsak x artı 4 ve x eksi 1 olacaktır. Burada bunun kökü eksi 4 çıkar. Bunun kökü 1 çıkar arkadaşlar. O yüzden çarpımlar yine eksi 4 olur. Aynen öyle. Yani bunu farklı şekillerde nasıl yapabiliriz? Hani AYT tabi bazen farklı oluyor da öteleme dönme yapıyorduk fonksiyonlarda. Hani aşağıya öteleme, aşağı yukarı öteleme, sağa sola öteleme. Artı 3 eklediysek 3 birim çıkaracağız demek. 3 birim çıkarırsak eksi 4'e 1 olur. Buradan da yapabiliriz. Yani 3 birim demek ki yani x parantez içerisine 3 eklemek demek 3 birim sola kaydırmak demek. 3 çıkarmak demek 3 birim sağa kaydırmak demek. Hani sağa sola kaydırmalarda zıt işaret yani zıt oluyordu hani. Artı 3 ekliyorsak sola kaydırıyoruz. Eksi 3 ekliyorsak sağa kaydırıyorduk. Aşağı yukarı ötelemelerde sıkıntı yoktu yani. Artı ekliyorsak yani fonksiyonun eşitliğin sağ tarafına bir sayı ekliyorsak yukarı doğru kaldırıyorduk. Öteliyorduk daha doğrusu. Çıkartıyorsak da aşağı doğru bir öteleme vardı. Yani orada mantıklıydı. Burada da sağ sol ötelemede bu şekilde zıt bir yönde olacaktır. Evet. Yani buradan düşünebilirsiniz yani daha basit olarak. Mesela onu burada da uygulayabiliriz istiyorsanız. Şimdi şöyle bakın. Burada 1'e 3. Burada 2 birim. O halde 2 birim de burada olacak. 2 birim geri gelirse eksi 1 olur. Şimdi ne yapacağız? 1 birim çıkarmışız. Sağa öteleyeceğiz. 3, 4 olacak. Eksi 1 de 0 olacak arkadaşlar. Bir birim olacak. Şimdi 4 kere 0, 0. Kökler çarpımı 0 olacak. Bakın çok basit yani. Ama tabi bu bilgiler tamamen hani sınavda aklımıza gelebilir mi? Gelir mi? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? İşte simetri ekseni kesinlikle bilmemiz lazım. Çok önemli. Uzun, uzun zamandır da anlattık simetri ekseninin önemini. Burada çünkü simetri eksenimi iki eş parçaya bölüyor demek. 2 birim buraya gidiyorsan 2 birim de buraya gelmesi, sola gitmen lazım eşit olarak. Simetri ekseni çok kullanışlı ve çok güzel de uygulamaları var arkadaşlar. O yüzden simetri ekseni ile alakalı tüm özellikleri bilmek lazım. Evet, yine bir sonraki konu dersimizde de görüldüğü üzere bu kez tepe noktasına yararlanarak denklemi bulmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar gördüğümüz üzere parabol konusu önemli. Gerek grafiğiyle, gerek denklemiyle, gerek farklı uygulamalarıyla, simetri ekseni vesairesinin uygulamasıyla önemli bir konu. O yüzden incelemeye devam edeceğiz daha. Bir sonraki dersimizde dediğimiz gibi tepe noktasında yararlanarak verilen parabolün, grafiği verilen parabolün denklemini bulmaya çalışacağız.
Şimdilik bu dersimiz bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.